Herkese merhaba. Bu videomuzda Apple'ın iPhone'lar için çıkardığı en son güncelleme olan iOS on beşin detaylarına yakından bakıyoruz. Eylül ayının bu zamanları iPhone kullanıcıları için özeldir. Çünkü telefonlarında bu zamanlarda yeni bir güncelleme gelir ve güncelleme ile birlikte birçok yeni özellik ve deneyim de sunulur. İşte yine o zamanlardan bir tanesindeyiz ve iOS on beş güncellemesi pazartesi akşamından itibaren yayınlanmaya başladı. Bu videonun yayınlandığı zamanlarda telefonunuzda yazılım güncellemesi arayıp henüz göremediyseniz endişelenmeyin. İlerleyen zamanlarda iOS on beş güncellemesinin sizin telefonunuza da geldiğini göreceksiniz. Peki başlamadan önce iOS on beşin hangi cihazlara yüklenebildiğini söyleyelim. Eğer elinizde iPhone altı S, altı S Plus veya ondan daha yeni bir iPhone varsa iOS on beş güncellemesini yükleme imkanına sahipsiniz. Apple artık bir klasik haline geldi. Geçmişe dönük uzun bir destek listesi var, cihaz listesi var Apple'ın ve iOS on beş ile birlikte de bu destek iki bin on beşe kadar gidiyor. Ancak Apple bu yıl itibariyle bir başka değişiklik yapıyor. Eğer telefonunuz iPhone altı S gibi eski ise güncellemelerle performansının yavaşlayabileceği konusunda endişe taşıyorsanız, mevcut iOS on dört sürümünden memnunsanız bu durumda yayınlanan iOS on beş sürümüne geçmeyebilir, yükseltme yapmayabilir. Sadece ileride güvenlik güncelleştirmelerini alacak şekilde bir yoldan ilerleyebilirsiniz. Zaten Apple yeni güncelleme desteği vermediği cihazlara güvenlik güncellemelerini sunuyordu. Elimdeki eski model iPad Air'den bunu biliyorum. Şimdi benzer bir durumu güncelleme alma hakkına sahip olan cihazlar için de sunuyor Apple. Ve gelelim yeniliklerden bahsetmeye. iOS on beş ile birlikte Apple'ın günümüz şartlarında kullanıcı eğilimlerini ve alışkanlıklarını takip ederek çeşitli uygulamalarında ve işlevlerde değişiklik yaptığını görüyoruz. Örneğin FaceTime uygulaması iPhone'da, iPad'de ve Mac'lerde Apple cihaz kullanıcılarının en fazla ilgi gösterdiği uygulamalardan bir tanesi FaceTime. Hemen görüntülü görüşme başlatma imkanı sunması FaceTime'ı oldukça kullanışlı ve çekici hale getiriyor ve şimdi Apple iPhone kullanıcılarının FaceTime'la çok daha fazlasını yapmasını ve çok daha fazla kişiyle iletişim kurmasına olanak sağlıyor. Bununla birlikte FaceTime yepyeni bir tasarımla da kullanıcılara sunuluyor. FaceTime uygulaması açtığınızda ve bir FaceTime görüşmesi başlattığınızda yepyeni bir tasarım sizleri karşılayacak. Ekranın üst kısmında görünen bir kontrol çubuğu var ve bu kontrol çubuğu üzerinde de çeşitli görüşme kontrolleri yer alıyor. Buradan mikrofon açıp kapatabilir, kamera açıp kapatabilir. Bunun dışında portre modu olarak adlandırılan bir özellik kullanabilirsiniz. Portre modu arka planı bulanıklaştırarak görüntünün sizin ön planda olmanızı, arka plandaki dağınıklıkların veya diğer unsurların dikkat çekmemesini sağlıyor. Zoom, Teams ve bunun gibi uygulamalarda arka plan bulanıklaştırma özelliğinin mevcut olduğunu biliyoruz. Şimdi Apple FaceTime uygulamasında böyle bir özelliği kullanıcılara sunuyor. Apple'ın iOS on beş ile birlikte FaceTime'e getirdiği bir başka özellik de, yenilik de düşey video efekti. Düşey video efekti sayesinde iPhone'unuzu yatay tutarken görüntünüzün düşey biçimde kalmasını sağlayabilirsiniz. Uzamsal ses teknolojisi Apple'ın son zamanlarda oldukça ilgi gösterdiği teknolojilerden bir tanesi. Sanki sesi belli bir yerden geliyormuş gibi duyuyorsunuz. Böyle uzamsal sesi aktarabilirim. Çevresel ses etkisi bir hayli yüksek oluyor ve FaceTime'da uzamsal ses özelliğini benimseyen uygulamalardan bir tanesi oluyor. Diyelim ki birden fazla kişiyle FaceTime görüşmeleri gerçekleştiriyorsunuz ve ekranda her bir kişinin penceresinde ekranın farklı noktalarında görüyorsunuz. İşte şimdi uzamsal ses sayesinde bir kişinin görüntüsü neredeyse sanki sesi de oradan geliyormuş hissini elde edeceksiniz. Böylelikle sanki o kişiyle gerçek dünyada görüşme yapıyormuş hissini yaşayacaksınız. Görünümden bahsetmişken Apple FaceTime ile birlikte çoklu görüşmelerde, grup görüntülü görüşmelerinde ızgara görünümünü de sunuyor. Böylelikle çok daha düzenli bir görünüm sunuluyor. Bildiğiniz gibi Apple daha önce FaceTime'da bulut görünümünde konuşan kişinin görüntüsünün büyüdüğü, konuşmayan kişinin ise arka planda yer aldığı bir görünümü tercih ediyordu. Şimdi iOS on beş ile birlikte FaceTime'da ızgara görünümü de grup görüntülü görüşmelerde sunuluyor. Ses odaklı bir başka yenilik de FaceTime'da arka plan gürültüsünü azaltma ve geniş spektrum. Diyelim ki çok kalabalık bir ortamdasınız ve FaceTime görüşmeleri gerçekleştirmek istiyorsunuz. Bu durumda arka plan gürültüsünü azaltarak karşı taraftaki kişi veya kişilerin sizin sesinizi net biçimde duymasını, daha anlaşılır biçimde duymasını sağlayabilirsiniz. Ya da bir konserdesiniz, kafedesiniz ve ortamdaki müziği de sesi de başkalarına dinletmek istiyorsunuz. O halde geniş spektrum özelliğini tercih ederek ortamdaki sesin de karşı tarafa iletilmesini sağlayabilirsiniz. Tüm bu özellikler FaceTime'ı Zoom, Google Meet, Microsoft Teams gibi uygulamalarla, görüntülü görüşme uygulamalarıyla çok daha yakın seviyeye getirecektir. Bununla birlikte bir başka özellik var ki o da FaceTime'ı daha geniş bir kullanıcı kitlesine açacak. FaceTime bağlantıları sayesinde FaceTime görüşmeleri artık sadece iPhone, Mac veya iPad kullanıcıları arasında değil, Windows veya Android kullanıcıları arasında da gerçekleştirilebiliyor. FaceTime uygulamasını açtığınızda ve yeni FaceTime çağrısı başlatmak istediğinizde bağlantı yarat şeklinde bir seçenek göreceksiniz. Buna tıklattığınızda bir FaceTime oturumu bağlantısı oluşturuluyor ve daha sonra paylaşım tepsisi içerisinden bu bağlantıyı, FaceTime bağlantısını dilediğiniz uygulamayı kullanarak karşı tarafa gönderebiliyorsunuz. Daha sonra karşı taraftaki Windows ve Android cihaz kullanıcısı o linke tıklayarak internet tarayıcısında FaceTime oturumunu açıyor ve internet tarayıcısı üzerinden de FaceTime görüşmesine katılıyor ve görüşmede gayet kullanışlı, anlaşılır bir kullanıcı arayüzü üzerinden düzgün biçimde gerçekleştiriliyor gibi görünüyor. FaceTime'da sunulan bir başka yenilik de SharePlay. O da saydığım bu yeniliklerden çok daha fazla heyecan verici bir özellik. SharePlay sayesinde FaceTime üzerinden ortaklaşa müzik dinleme, bir şeyler izleme gibi aktiviteler gerçekleştirilebilecek. Ancak iOS on beşin yayınlanan bu ilk sürümünde SharePlay özelliği açık durumda değil. iOS on beşin gelecekte yayınlanacak olan sürümlerinde SharePlay özelliği açılacak ve biz de o zaman SharePlay özelliği hakkında bu özelliğin nasıl bir deneyim sunduğu konusunda size daha fazla bilgi verme imkanı elde edeceğiz. Bunu da bir dipnot olarak belirteyim. iOS'in iletişim tarafında sunmuş olduğu dolaylı özelliklerden bir tanesi Memoji.
Memojiler kendinizi ifade etme ve aynı zamanda iletişim konusunda da kullanıcılara bir hayli yardımcı oluyor. Apple her iOS sürümüyle birlikte Memojilere yeni özellikler ekliyor ve iOS on beş ile birlikte de yeni kıyafet seçenekleri ve yeni e, duygu, his belirtme işaretleri mevcut durumda. Yeni kıyafetleri Memoji özelleştirme bölümünde bulabilirsiniz. Sekme içerisine kaydırdığınızda çeşitli kıyafetlerin bulunduğunu göreceksiniz. Bunun dışında Apple'ın erişilebilirlik tarafında sunmuş olduğu yeni Memoji özelleştirmeleri seçenekleri de mevcut durumda. Memoji'nin en çok kullanıldığı uygulamalardan bir tanesi mesajlar ve mesajlar uygulaması da iOS on beş ile birlikte paylaşılan içerikleri başka uygulamalarda gösterme konusunda biraz daha fazla yetenek kazanıyor. Fotoğraflar, podcastler, T V veya Safari gibi uygulamalarda mesajlar içerisinden paylaşılan fotoğraf, bağlantı, podcast ve bunun gibi içerikleri özel olarak açılmış bir sizinle paylaşılanlar bölümünde görme imkanını elde edebiliyorsunuz. Bunun dışında mesajlar içerisinden fotoğraflar sıklıkla paylaşılır ve şimdi herhangi bir kişiyle veya birden fazla kişiyle gerçekleştirmiş olduğunuz sohbet oturumundaki detaylara baktığınızda paylaşılan fotoğrafların çok da göze hoş gelen ve anlaşılır biçimde gösterildiğini göreceksiniz. İçinde bulunduğumuz zamanlarda evden çalışma ve bunun gibi aktiviteler arttı ve gerçekten kanalize olarak, işinize kanalize olarak bir şeyler gerçekleştirmek, bir işe odaklanmak oldukça zor. Son zamanlarda farklı platformların odak özelliği altında çeşitli odaklanma araçları sunduğunu görüyoruz ve iOS on beş ile birlikte Apple'da iPhone'lara ve iPad'lere bu tarz araçları getiriyor. Daha önce bildiğiniz gibi rahatsız etme olarak adlandırılan bir özellik vardı. Rahatsız etmeyi açtığınızda seçtiğiniz kişilerden gelen çeşitli mesajlar veya telefon çağrıları dışında herhangi bir şekilde bildirim gelmiyordu, rahatsız edilmiyordunuz. Şimdi rahatsız etmenin yerini odak olarak adlandırılan daha kapsamlı bir aracın aldığını görüyoruz. Ayarları açıp seçeneklere baktığınızda rahatsız etmenin yerini odak adında yeni bir seçeneğin aldığını göreceksiniz. Odak seçeneğine girdiğinizde burada rahatsız etme en başta yine yer almaya devam ediyor ve rahatsız etme ayarları içerisinde daha önce görmüş olduğumuz kişi seçme, zamanlama seçme veya otomasyonlu şekilde otomatik biçimde rahatsız etmenin açılması gibi seçenekleri görmeye devam ediyoruz. Buna ek olarak Apple'ın iş ve uyku olarak adlandırdığı iki farklı odak seçeneğinin de profilinin de bulunduğunu görüyoruz. Bunlar da özünde rahatsız etmeyle aynı ayarlara, seçeneklere sahip, sadece özel olarak profiller oluşturmanıza olanak sağlıyor ve uyku bölümünde, uyku profilinde yatma zamanı veya uyku sağlığı gibi bölümlerle bağlantı imkanı kuruluyor. Onlarla biraz daha eşgüdüm halinde bu odaklama özelliğinin çalışması sağlanıyor. İş ve odağa ek olarak kişisel olarak adlandırılan özel bir odak profili de var. Bunu da istediğiniz senaryoya göre özelleştirmeniz, bildirim alacağınız uygulamaları veya kişileri belirlemeniz mümkün oluyor. Tüm bu ayarlar kişisel bölümünde de mevcut durumda. Bu saydığım dört farklı profilin dışında odak sayfası içerisinde sağ üst köşedeki artı simgesine tıklatarak fitness, sürüş ve bunun gibi farklı senaryolar içinde çeşitli odak profilleri oluşturmanız mümkün.
Bu profilleri aktif hale getirdiğiniz zaman sadece seçmiş olduğunuz uygulamalardan bildirimler size aktarılıyor ve seçmiş olduğunuz kişilerden gelen çağrılar size iletiliyor. Bunun dışında zamanı duyarlı bildirimler açık haline getirdiğiniz takdirde diyelim ki ev uygulaması içerisinde bir hırsız alarmı var ve bu alarm çaldı. Onun bildiriminin anında size iletilmesi gerekiyor. Bu zamanı duyarlı bildirimler herhangi bir şekilde odak filtresine takılmadan doğrudan ana ekranda, bildirim merkezinde veya kilitli ekranda gösteriliyor. Odakla ilgili küçük ancak dikkate değer bir ayrıntı da odak durumunun arkadaşlarla paylaşılabilmesi. Diyelim ki yakın arkadaşınızla iMessage üzerinden mesajlaşıyorsunuz ve siz telefonunuzda rahatsız etme modunu açtınız. Arkadaşınız size mesaj yazdığı zaman ona sizin rahatsız etme modunu açtığınıza dair bir bildirim gösterilecek ekranın alt kısmında. Eğer arkadaşınız hala gönderdiği mesajın bildiriminin sizin ekranınıza düşmesini istiyorsa yine de bildiri tıklattığında söz konusu mesajın bildirimi sizin ekranınıza düşecek ve telefonunuzda titreyecek. Bildirimler demişken bildirimlerin görünümü de iOS on beş ile birlikte biraz daha düzgün hale getirilmiş, daha anlaşılır hale getirilmiş. Uygulama simgelerinin ve yazı karakterlerinin biraz daha büyütüldüğünü, bildirimlerin çok daha temiz biçimde görüntülendiğini görüyoruz. Bunun dışında Apple zamanlanmış özetli olarak adlandırabileceğimiz çeşitli bildirim özetleri sunuyor. Bildirimleri teker teker almak yerine sabah, akşam veya günün belirlediğiniz saatlerinde alacak şekilde ayarlamanız bu sayede bildirim merkezi veya kilitli ekranda oluşacak bildirim kalabalığının önüne geçmeniz mümkün oluyor. Safari'de iOS on beş ile birlikte kapsamlı bir görsel yenilemeden geçiyor ve Safari yaz boyunca yayınlanan beta sürümleriyle birlikte en fazla görüntü değiştiren uygulamalardan bir tanesi oluyor. Hatırlayacak olursanız W W D C zamanında yayınlamış olduğumuz iOS on beş hızlı bakış videosunda Safari'nin ilk halini göstermiştik. Ekranın altında üstte yüzer biçimde görünen bir adres çubuğu vardı ve bunun üzerinde de çeşitli kontroller vardı. Apple kullanıcılardan gelen geri bildirimlerin sonucunda bu alt sekme çubuğu olarak adlandırdığı çubuğun tasarımında bir takım yenilikler yaptı. Çubuğun görünümünü biraz da eskiden üstte bulunan çubukla benzer hale getirdi. Şimdi ekranın alt kısmında kolaylıkla erişebileceğiniz bir adres çubuğu var. Bunun üzerinde menü, geri ve paylaş gibi çeşitli seçenekleri, kontrolleri görmeye devam ediyoruz. Ve Apple Safari'nin eski düzeninden memnun olanlar için de adres çubuğunun solunda bulunan menü tuşuna tıklayıp daha sonra üstteki sekme görünümüne geçiş tıklayarak eski adres çubuğunun üstte yer aldığı görünüme geçme imkanını kullanıcılara sunuyor. Bu alt sekme çubuğunun kullanışı bir tarafı özellikle tek elle kullanım esnasında ortaya çıkıyor. Tek elle kullanım esnasında parmağınız, baş parmağınız adres çubuğuna ve diğer kontrollere çok daha rahat şekilde eriştiği için gezinme işlemleri de çok daha rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyor. Bunun dışında alt sekme çubuğunu sağa sola sürükleyerek de açık olan sekmeler arasında geçiş yapmanız mümkün oluyor. Sekmelerde iOS on beş ile birlikte bir takım yenilemeler aldı. Bunlardan bir tanesi sekme gruplandırması.
Bundan böyle farklı konularda veya sayfalarda açmış olduğunuz sekmeleri çeşitli konular veya kategoriler altında gruplandırmanız mümkün oluyor. Bir başka yeni Safari özelliği de sesli arama. Adres çubuğunda sağda bir mikrofon işareti göreceksiniz. Buna tıklattığınızda da anahtar kelimenizi veya teriminizi söyleyerek arama işlemini seçmiş olduğunuz internet tarayıcısı üzerinden, ki bu çoğunlukla Google oluyor, onun üzerinden gerçekleştirmeniz mümkün oluyor. Safari'ye gelen küçük ancak kullanış özelliklerden bir tanesi. Bir de Safari genişletmeleri var. Geçen yıl Safari'nin Mac sürümüne gelmişti. Şimdi iOS on beş ile birlikte Safari'nin mobil sürümüne de genişletmeler geliyor. App Store içerisinde Safari genişletmeleri sunulacak ve bunlar sunuldukça da kullanıcılar Safari üzerinden farklı uygulamalarla bağlantılı işlevleri rahatlıkla gerçekleştirme imkanını yerine getirebilecekler. Şimdilik baktığımızda App Store'da Safari genişletmeleri sunan çok fazla uygulama yoktu. Ancak iOS on beşin yayınlanmasını takip eden günlerde App Store'da daha fazla Safari genişletmesini göreceğimizi tahmin ediyorum. Yine internette gezinti deneyimiyle bağlantılı bir başka özellik de Spotlight'ta. Spotlight geçen yıl iOS on dört ile birlikte kapsamlı bir yenilemeden geçmişti ve daha fazla içeriği kullanıcılara sunmaya başlamıştı. Apple iOS on beş ile birlikte Spotlight üzerinde ufak tefek yenilikler gerçekleştiriyor. Örneğin Google'un Knowledge Graph özelliğinde gördüğümüz tarzda çeşitli bilgi kombinasyonlarını doğrudan Spotlight ekranında görmeyi sağlıyor. Ünlü bir kişi, bir mekan, bir olay hakkında arama yaptığınızda Spotlight'ta bununla ilgili çok fazla detaylı bilgi tek bir bakışta görmeniz mümkün oluyor. Bunun dışında telefonunuza bir kişi arattığınızda o kişinin mesajları, e-posta iletileri veya onun olduğu fotoğraflar da Spotlight ekranında gösteriliyor. Veya bir mekanla ilgili fotoğraflar arıyorsunuz. Telefonunuzda yüklü olan fotoğraflarda veya başka uygulamalarda o mekanla ilgili fotoğraflar varsa onlar da Spotlight üzerinde gösteriliyor. Fotoğraflar uygulamasında da iOS on beş ile birlikte anı karmaları olarak adlandıracağımız bir özellik var. Zaten fotoğraflar uygulamasında konum, yer, bu gibi bilgilere bağlı olarak üretilen çeşitli otomatik anılar bulunmaktaydı. iOS on beş ile birlikte anılardan farklı çalışmalar oluşturmak mümkün oluyor. Üstelik Apple anılarda düşey video akımına da uyum gösteriyor ve anıları otomatik olarak düşey oryantasyonda oluşturuyor. Böylelikle kullanıcıların cihazlarını dik biçimde tutarlarken anıları da istedikleri şekilde ekrana tamamen oturmuş biçimde görmeleri mümkün oluyor. Anıları doğrudan görüntülerken özelleştirmeniz mümkün. Üstelik Apple Music'ten sunulan çeşitli parçalar yardımıyla anılarınıza çok daha fazla etkileyicilik katmanız da mümkün oluyor. Öte yandan anının efektini değiştirerek etkileyici görünümü biraz daha zenginleştirme imkanınız da anı karmaları içerisinde sunuluyor. Harita uygulaması da görünüm açısından kapsamlı değişikliklere sahip olan uygulamalardan bir tanesi. Öncelikle yeni bir harita görünümü var. Bu harita görünümü önceki sürümlere göre çok daha anlaşılır. Renk kodları çok daha rahat ayırt edilebilir hale getirilmiş. Sokak isimlerini, mahalle isimlerini, semt isimlerini çok daha anlaşılır biçimde görmeniz mümkün oluyor. Aynı zamanda kafe, restoran, devlet daireleri ve bunun gibi kuruluşlar için de çok rahat anlaşılır biçimde renk kodları eklenmiş. Bu değişikliklerin her birini Türkiye'deki haritalarda da görmeniz mümkün oluyor. Bunun dışında Türkiye'deki haritalarda pek görmediğimiz ancak dünyanın önde gelen şehirlerinde görebildiğimiz çeşitli yenilikler var. Bunlardan bir tanesi üç boyutlu harita görünümleri. Harita görünümünde üç boyutlu bölüme geldiğinizde New York, San Francisco, Roma, Londra, Tokyo gibi büyük şehirlerde sadece caddelerin, sokakların değil, her bir binanın, heykelin veya diğer yapıların üç boyutlu şekilde gösterildiğini göreceksiniz. Biraz SimCity andıran bir görünümün sunulduğunu bu yolla belirtelim. Ve bu özelliklerin dışında navigasyon bölümüne girdiğimizde burada da yeni harita görünümünden yola çıkarak daha iyi bir deneyimin sunulduğunu görüyoruz ve olay bildir özelliği sayesinde de bulunduğunuz yerde meydana gelen bir trafik kazasının veya dikkate değer bir tehlikenin bildirimini doğrudan harita uygulaması içerisinden yapmanız mümkün oluyor. Bu özellik Türkiye için de çalışıyor. İzlenimlerimiz, testlerimiz onu gösteriyor. Sağlık uygulaması çok fazla açılan uygulamalardan biri değildir ancak özellikle Apple Watch kullanıyorsanız sağlığınız hakkında önemli veriler bu sağlık uygulamasında tutulmaktadır. Apple iOS on beş ile birlikte sağlık uygulamasında eğilimleri sunuyor. Belli bir zaman aralığında çeşitli verilerinize dair değişimleri görmeniz ve bu eğilimlerde herhangi bir değişiklik olması halinde bunun bildirimle size haber verilmesi mümkün oluyor. Sağlık verilerinizi eşinizle, annenizle, babanızla, yakın gördüğünüz kişilerle veya doktorlarla paylaşma imkanı da iOS on beşte getirilen yeniliklerden bir tanesi. Tabii Apple bu noktada gizliliğe önem verdiğini, tüm bilgilerin detaylı şekilde paylaşılmadığını, sadece özet haline paylaşıldığını belirtiyor. Safari ve haritadan başka iOS on beş ile birlikte kapsamlı yenilikleri gördüğümüz uygulamalardan bir tanesi de hava durumu uygulaması oluyor. Haziran ayında yayınlamış olduğumuz hızlı bakış videosunda hava durumu uygulamasındaki yenilikleri göstermiştim. Tabii ki o zaman ilk beta sürümüydü, geliştirici beta sürümüydü ve bazı özellikleri eksikti. Şimdi ise yenilenen hava durumu uygulaması eksiksiz bir deneyim sunuyor. Bulunduğunuz bir yerdeki hava durumu ile ilgili öne çıkan bilgiler anlaşılır grafiklerle, haritalarla gösteriliyor. Doğrusu iOS on beşi kullanmaya başladığımdan beri başka bir hava durumu uygulamasını çok az kullandığımı söylemem gerekiyor. Dinamik arka plan görüntüleri de hava durumu uygulamasının verdiği hissi arttırıyor. Yeni harita görünümleri var. Bunlardan en dikkat çekici olanı sıcaklık haritası. Bulunduğunuz yerdeki veya etraftaki sıcaklık eğilimini harita üzerinde görmeniz mümkün oluyor. Bu özellik ilk iOS on beş beta sürümünde kapalı durumdaydı. O videoyu yayınladıktan sonra söz konusu özellik ilerleyen beta sürümleriyle birlikte geldi ve iOS on beş beta sürümlerini yaz boyunca aktif olarak deneyimlediğim iPhone on ikide de bu yenilikleri görme imkanına eriştim. Temmuz ve Ağustos aylarındaki üzücü orman yangınları sırasında bildiğiniz gibi hava oldukça sıcaktı. Yılların en sıcak günlerini yaşamıştık ve iOS on beşteki hava durumu uygulamasında da havanın ne kadar sıcak olduğunu bu haritalar sayesinde gözlerimle görme imkanı elde etmiştim. Gerçekten bu hava haritaları kolaylıkla erişilebilir olması bakımından oldukça önemli görünüyor ve ilerleyen zamanlarda da sizlere de iyi şekilde fikir verecektir diye düşünüyorum. Notlar, anımsatıcılar bu gibi üretkenlik odaklı uygulamalarda da bir takım yenilikler var. Daha önce yayınlamış olduğumuz iOS on beş beta hızlı bakış videosunda notlar uygulamasında sunulan etiketler, aktivite özelliği gibi bir takım yeniliklerden bahsetmiştim. Etiketler sayesinde notlara çeşitli etiketler eklemeniz ve bunları daha sonra klasörler bölümü içerisinde sunulan etiketler bölümü altında rahatlıkla bulmanız mümkün oluyor. Paylaşılan notlarda sunulan aktivite görünümü sayesinde hangi kişinin ne zaman değişiklik yaptığını görme imkanı sahip oluyorsunuz. Bahsetmeler sayesinde de paylaşılan bir not içerisinde paylaşıma açılmış olan kişilere mesaj göndermeniz, onları dikkatini çekecek bir takım notlar vermeniz, yorumlarda bulunmanız mümkün oluyor. Anımsatıcılar uygulamasında da etiket özelliği mevcut durumda. Aynı şekilde çeşitli anımsatıcı notlara etiketler ekleyerek onları daha sonra daha kolay bir şekilde bulmanız mümkün oluyor. Buna ek olarak akıllı anımsatıcılar özelliği var. Saat, mekan, etiket bunun gibi unsurlara bağlı olarak çeşitli anımsatıcılar çok daha hızlı şekilde görebileceğiniz akıllı anımsatıcılar bölümü altında gösteriliyor. Ana ekranda bildiğiniz gibi geçen yıl kapsamlı bir değişiklik olmuştu. Apple iPhone'larda araç takımlarını ana ekrandaki farklı panellerde kullanma imkanı sunmuştu. Şimdi iOS on beş ile birlikte Apple'ın birçok uygulamasında yeni araç takımı seçeneklerinin sunulduğunu görüyoruz. Bul, App Store, Mail ve bunun gibi çeşitli Apple uygulamalarında yeni araç takımları sunuluyor. Bunlar sayesinde de ana ekranınızda çok daha fazla özelleştirme imkanı elde etmeniz mümkün oluyor. Burada bir not belirteyim. Geçen yılın sunulan uygulama arşivi daha önce olduğu gibi yine devre dışı bırakılmıyor. Sadece bütün ana ekran panellerini açıp uygulama arşivi sayfasını en arkaya iterek uygulama arşivini daha az biçimde görme imkanına sahip olabilirsiniz. iOS on beş ile birlikte sunulan başlıca yenilikler bu şekilde. Bu videoda aktardıklarımızdan çok daha fazlasını aşağıda açıklama bölümünde bağlantısına yer verdiğimiz iOS on beş inceleme yazısında bulabilirsiniz. Bu arada belirtelim, bazı iOS on beş yenilikleri henüz Türkiye'de kullanımı sunulmuyor. Bunlardan bir tanesi canlı metin. Canlı metin özelliği sayesinde herhangi bir fotoğraftaki metni taramanız, kesip kopyalayıp başka uygulamalarda yapıştırmanız mümkün oluyor. Bu destek Türkçe için sunulmadığından dolayı şu anda iOS on beşte mevcut değil. Daha önce iPhone on ikide deneyimlediğimiz iOS on beş beta sürümlerinde canlı metin açık durumdaydı. Hatta hızlı bakış videomuzda da yer vermiştik ancak final sürümde canlı metinin açık olmadığını görüyoruz. Bununla birlikte iCloud Plus özelliği var. iCloud kullanıcılarına daha fazla depolama alanı için ödeme yaptıkları takdirde sunulan ek özellikler var. Bunlardan bir tanesi de özel geçiş, e, özelliğiydi. I P adresinizi çeşitli uygulamalardan gizleyerek daha gizli şekilde anonim biçimde dolaşmanıza izin veriyordu.
Özel geçiş özelliği de beta sürümlerinde açık olmasına karşın Türkiye'deki kullanıcılara iOS on beşin final sürümünde sunulmuyor. iOS on beş ile ilgili aktaracaklarımız bu kadar. Kapatmadan önce de her zamanki hatırlatmamızı yapalım. Eğer henüz Teknoblog YouTube kanalına abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen yan tarafta bulunan zil ikonuna tıklayarak da bildirimler açabilir ve yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Öte yandan video sonunda yer verdiğim içerik tavsiyelerine göz atmanızı ve bu videoyu beğenmenizi rica ederim. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.